Merhabalar, Osman Karaca ismim. 2016 yılında eğitim ve danışmanlık hizmetleri üzerine kurmuş olduğumuz KRC Endüstriyel firmamız bugünlere geldiğinde ise İzmir Toptancılar Çarşısı'nda bulunan iki mağazamız, 24 çalışanımızla birlikte parakende, toptan, projelendirme, uygulama ve yangın güvenliğini kapsayan tüm alanlarda faaliyetlerine devam etmektedir. Sürekli kendini yenilemesi gerektiğini düşündüğüm bir sektör. KRC Endüstriyel proje bazlı çalışan bir firmadır. Türkiye'nin ileri gelen, kabul görmüş ve prestijli markalarının Ege bölgesinde temsilciliğini yapmaktayız. Osman Karaca olarak benim bu hayattaki en büyük motivasyonum başarı. Çalışma arkadaşlarımla birlikte o hedefleri sürekli büyüttük ve hala da büyüttüğüm hedefler var.